Faşizme karşı omuz omuza. Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Her yer Taksim, her yer direniş. Kahrolsun.
Katil, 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 katil.
Yürüyeceğiz. Yürüyoruz arkadaşlar. Yürüyoruz. Yürüyoruz. Yürüyoruz.
Arkadaşlar sağdan gidelim. Lütfen arkadaşlar.
Hırsızlar, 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 istifa,
Hükümet istifa, hükümet istifa. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Anaların öfkesi faşizmi boğacaktır. Buna inanıyoruz. Bu anaların gözyaşlarını dindirmek de hepimizin sorumluluğudur arkadaşlar.
Faşizme karşı omuz omuza.
Asla bir gün onu yalnız bırakmadı arkadaşlar.
Halkı bir türlü alt edemeyen ve iktidardan düşme aşamasına gelen Adalet ve Kalkınma Partisi bir kardeşimizi daha aramızdan aldı. on altı Haziran tarihinde İstanbul Ok Meydanı'nda A K P iktidarının kolluk kuvvetleri tarafından kafasından gaz kapsülü ile vurulan iki yüz altmış dokuz gündür yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren, bu süre zarfında tüm halkımızın mücadele azmi ve umudu olan on beş yaşındaki Berkin Elvan'ı sonsuzluğa uğurluyoruz. Tayyip Erdoğan'ın polis faşizmi için söylediği emri ben verdim kelimesi bize gösteriyor ki yitip giden canlarımızın katili bu hükümet ve başbakandır. Gezi eylemleri sırasında Eskişehir'de Ali İsmail Korkmaz, Ankara'da Ethem Sarısülük, Hatay'da Abdullah Cömert, İstanbul'da Mehmet Ayvalıtaş, Hatay'da Ahmet Atakan, Lice'de Medeni Yıldırım ve daha niceleri sokakta dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz'ın elleri ellerinize karışır.
Ankara'da eylem sırasında polis kurşunuyla öldürülen Ethem Sarısülük'ün gözleri bakışlarınızdır artık. Çünkü bu ülkede yaşamak elde Erdal Eren'in on yedi yaşında asıldığı bilmektir.
Kahrolsun! Devrim şehitleri ölümsüzdür! Devrim şehitleri ölümsüzdür!
Devrimci yaşamak artık on beş yaşında başından vurularak ağır yaralanan ve iki yüz altmış dokuz gün boyunca hayatı sımsıkı tutunan Berkin Elvan'ın adını adını yazmaktır. Onlar emirlerini kanlı bir servetin üzerinde oturan, iktidar için kan dökmeye iman etmiş bir adamdan alıyorlar. Biz ise emirleri artık Berkin Elvan'dan alıyoruz. Hangi abdest temizler ellerinizdeki kanı? Hangi oruç terbiye eder katil nefsinizi? Bunca kanın zekatı ne? O çok anlattığınız cehennem bile almayacak sizi. Siz sadece hırsızların değil, katillerin de iktidarısınız. Bu toprakların derin izler taşıyan ve daima sızlayan çocukluğunu bir daha çalan, iktidarın ve soygunların sahipleri, Gezi, Gezi direnişiyle hayat bulan bir büyük isyanı kanla bastırmak için gencecik çocuklara hedef göstererek silahla, kapsülle vurdu. Sokaklarda linç etti, zindanlara attı, tetikçilerine kırdırdı.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Çocukların bakkaldan evlerine kafalarına gaz fişeği yiyerek değil, ekmeğin köşesini yiyerek döndükleri bir ülke için direneceğiz. Hak, hukuk, adalet için direneceğiz. Çocuklar ölmesin diye direneceğiz. Haziran direnişinin minik çiçeği Berkin, gözün arkada kalmasın. Onların diktatörlüğüne karşı bizim geleceğe olan umudumuz ve mücadelemiz var. Işıklar içinde uyu Berkin. Hoşça kal anasının kuzusu.
Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz,
biz çocuklarımıza onurlu bir
gelecek bırakacağız. Ya siz, biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz.
Okuyan canlarda.
Faşizme karşı omuz omuza.